Kaynıyor beğenmez olur. Kaynar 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 kaynar. Hep elini sokturacaksınız ikiniz.
Ara ne yiyoruz biz ya? Ya ben adam sağlam. Ya şey mi? Anam sinek de kalmış. Gel kız sen de gel gel. Gel. Kurtarayım bari. Karınca da kalmış.
Onlar da oraya çuval yapışıyorlar ya. Hep sokturacaklar ellerini.
Hmm. Bundan ne olacak şimdi?
Beğenmez.
Bundan. Bu da mı üzümün suyu?
Geçen kaynattım. Ha işte üzümün suyu toprağlısını kattım ha dibinin.
Maşallah be.
Yolos bulanıyor o. Toprak olur.
Bu betmezden arada götürüyoruz biz de.
Beğenmez toprak var mı?
Güzel oluyor. Has orijinal betmez. Hatta böyle seyreltip bazen temizlikte. Tabii seyreltip öyle şey kullanma şansın yok. Ve yaptın mı şey çok keskin.
Maşallah. Sinek uçtu galiba. Çabuk kurudu. Ha açıldı o da.
Açıldı değil mi?
Birazdan kaçar o da.
Çok şükür.
Bu hala. Heh, bu gitti. Bunun olayı bitti artık. <laughs> Güle güle. Tamam gidiban. Sen, sen de az kalmış.
O zaten kıldan şeyi seni bulamayacak o.
Ha bu yavrum karınca öldü ya. Yetişmedi bu. Kavuşamadı.
Ne ola ben video çekip durmuşum.